Oy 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 oy. Kardeş sen neredesin kardeş ya? Artık bayıldı amına koyayım. Şimdi seslen de uyansın ama. Şu anda sesleniyorum lan.
Tutma beni gibi.
Yandan kapalı. Bu ne kadar ya? Kim oldu lan?
Sevmezsen. Altta mısın?
Alttan burada biri vardı, aldım onu baba.
Bir de ben yukarıda birini vurdum baba.
Zaten team wipe dedi. Gel şu ilerideki işaretlemeyi alak.
Adam var burada.
Zırhı kırık. Artık yok.
O da benim gibi.
Body.
O da benim gibi.
Uyuyor mu da? Hayatım. Allah Allah. Hoş.
Şura. İki ay. Adamlar işaretleri.
Gördüm, adam bize doğru geliyor. Canı çok az, zırhı kırık.
Göremiyorum. Görsem düşüreceğim.
Zırh basıyor şu an.
Tamam tamam görsem.
Tamam. Burada biri daha var.
Altımda adam var.
Arkandayım, yürü.
Yukarıda daha baba gel ya. Aşağı bize gelmiyor amına koyayım.
Benim gibi. Aha geldi ya. Şu gidelim de şunu alalım ya.
E, şu adamlar da bize yakın ha.
Onu ne ne. O da benim.
Amına koyayım benim adam sağa sola uçuyor lan.
Ne yapıyorsun kurban olduğumun yarattı. Sevme. Bak hele arkada kaldıydım ya salak. Bir şeyler oldu da orada. Hadi. Adam var, adam var yolda.
Aha burada.
Lan ne kadar yedi, niye düşmedi bu?
Ben de sıktım. Önüne yüzlük almış sağa sola sıkıyor amına. Aha adam var.
Terbiyesiz. Ya tamamen terbiyesizlik babacığım. Başka bir şey değil yani bu. Bu saygısızlık ya.
Vallahi billahi ya.
Atma benim gibi. Anane. Ne kadar vurdum biliyor musun? Patır pat adam. Hani. Bas da oynayalım bas. Bas oynayalım bas. Aha burada yakın.
Arkamızda.
Oyna benden, oyna benden.
Sakin sakin. Aramızda kırk metre var. Adam yakınımda.
Adam bakıyor.
İniyor iniyor.
Allah'ım yarabbim düşmemeye yemin etmiş ya.
Düştü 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 düştü.
Tamam sal onu, şunu vuralım, bırak onu.
Orada iki kişi var.
Gördüm tamam, çatıya çıkacağım şimdi.
Amını sikeyim. Yanlışlıkla bir daha bastım. Aşağımızda.
Altımızda ya. Hikaye.
Aha aha aha. Aha aha önümde bak önümde bak önümde. <laughs>
Adam bakıyor arkada.
O çattakiler ya.
Koşuyor yolda mı?
Biri Kaç kişi vurdum lan öyle lan?
Vallahi anlamadım babacığım. Oluyor.
Yelek var. Aha adam düştü. Düştü o da.
Gördüm gördüm.
Alan geliyor, mecbur çıkacak zaten veya ölecek orada.
On, adam onu oradan adam bakıyor.
Nereden bakıyor adam?
Bir saniye.
Hangi? Hangi yönden bakıyor?
Şöyle etsem bu e, galiba N on sekiz tarafından gibi geldi de dur bakalım. Aha. Sabah adam var çat, dikkat et.
Gel babacığım.
Yukarıda çatıdalar.
Gördüm gördüm gördüm. Üf. Siste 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 beni, beni siste.
Yine
Şuraya insem gördüm. Ama sakin bir saniye.
oraya almışlar keskeni.
Dur sakin sakin bir dakika. Hemen bir silahımı alayım geliyorum ben.
Al hemen.
Ama öleceğim bak hele şuna amına avradımı.
Çık lan çık. Wipe buraya.
Tamam. Ee, nasıl yapalım, nasıl edelim, nasıl yapalım?
Çıkabiliyor musun buradan? İplikten çık.
Çıkıyorum çıkıyorum yukarı çıkıyorum da şimdi yakında şey var, market falan var mı diye U A V alalım diye baktım.
Aynen o tarafta var.
Ama benim parayı bana atman lazım. Çabuk at hemen gideyim oradan koşarak.
Ama geliyor ha, dikkat et.
İki tane.
Yetişemeyebilin ya.
İşte hemen gideyim işte iki tane U A V alayım geleyim baba. Market yakın zaten.
Alan.
Al hatta birini basayım. Adamlar da yakın gördüm. Benim olduğum binanın üstünde iki kişi de arkanda.
Karşı abi. Geçeceğim.
Dur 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 ben onların amına koyacağım.
Ha, şimdi ne yapacaksınız? Orada sıkmak kolay.
Niye, ne oldu?
Ee, ben burada karşılamayacağım sizi.
Orada biraz solumuzda birkaç kişi vardı baba. Al sana bir daha U A V basayım. Gördün adamları.
Relocating the safe zone.
Şuradalar bunlar.
U A V in the area.
Aynen aynen.
Hemen tamamdır.
Bu tarafa gel.
Loadout drop headed your way.
Ha, orayı vuralım, orayı vuralım, orayı vuralım, gelme. Gelme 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 gelme. Direkt oraya oyna.
Çık la hadi la. Hele bunlar market tarafından değil mi şurada?
Aynen aynen, burada bir yerdeler.
Bakıyor.
Gördüm çatı.
Keskin. Kaçtı.
Advise you move to the safe zone now.
Yedi biraz daha.
Biri mi uçuyor? Hadi lan bir- aha U A V verdi güzel. Aha uçuyor.
Impact, no hit.
Zırhını kırdım onun. Kaçtı o.
Ben de vurdum, kırıldı da kaçıyor.
Arkadan bakan var ya.
Sandalye çeksen Alaaddin.
Friendly U A V on station.
Şurada herhalde adam ya.
Gas inbound. Safe zone relocated.
Mikail oy oyna ya aman.
Gelsene bunu bağlak baba ya. Aha. Bunu bağlak gel gel. Burada bir yerde.
Geliyorum bek. Orada orada aşağıda sağda ya. Sanki gördüm gibi.
İki kişiler, iki kişiler, iki kişiler. Kendimi kaldırıyorum ben. Adam sağda sağda. Beni bırak, içeri gir, içeri gir. Sağda da var. Çabuk kaldır beni. Hemen gitmemiz lazım.
You're far from the safe zone. Advise you start moving.
İçeri yatmışlar.
Mikail niye anladın?
Baba burada bekleyecek sağda solda burada bir yerde. Şu arabanın dibi. Aha şuraya pus amına koy.
Ten remain. You're nearly done.
Soldan ses geldi, dikkat et.
Şurada adam.
Adam var, sağdan adam bakıyor Mikail.
Sağda.
Gas marking new safe zone.
Sağa da baktı gördüm. Aha şurada şurada. Şey. İki kişi var burada.
Gas is closing in. Safe zone is far from your location. Advise you get moving.
Finish the job.
Sakin.
Tutma benim gibi onun elini. O da benim gibi.
Gel gel suya uçan devam baba.
Baba benim suya bir benim suya bir alerjim var da.
Burada bastılar şu an. Dur aha gördüm adamı.
Yukarıda yukarıda çık vur çık vur çık vur çık vur. Çık vur direkt. Çık vur. Canları yok. Öbürünün de canı yok. Onun da zırhı kırık.
Öbürü nerede?
O da.
Ah siktir, strike atmış. Niye demiyorsun strike atmış?
Neyse canı sağ olsun. Ben bana attı zannettim. Bana bana.
Yok lan ananı sikeyim senin ben.
Kısmet kısmet.
Strike atmış.
Olsun olsun. Olsun.
Orospu çocuğu.
Keşke.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.